Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu resulillah. İslam'ımızı, dünya ve ahiretimizi tanımak için Kur'an'ımızı bilmek gerekiyor. Ama Müslümanlık yaşamak için farzlar, haramlar, mekruhlar, mubahlar, sünnetler bilgisine sahip olmak için Kur'an-ı Kerim'in meali yeterli değildir. Özellikle kast ederek, altını çizerek tekrar ediyorum. Dinimizi bilmek, ana caddemizi kestirmek için Kur'ansız bir şey tasavvur edemeyiz. Ama namazdan, oruçtan, haçtan, cihattan, haktan, hukuktan, feraizden, yani mirastan, ticarete kadar, dünya hayatında neyi, nasıl yapacağımızı bilmek için Kur'an meali yeterli değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı açıklayan hadisleri gerekir. Hadisleri bize ortalama düzeye getiren fıkıh gerekir. والحمد لله رب العالمين